Şimdi bu görmüş olduğunuz fıstıklarımızı çuvala ekeceğiz. Aynı patateste yapmış olduğumuz gibi. Öncelikle fıstığı ekeceğimiz toprak da patates toprağı gibi biraz yumuşak bir toprak olması lazım. Çok sıkı toprakta bitki kökündeki meyvelerini geliştiremez arkadaşlar. Şimdi fıstıklarımızı toprak ve biraz da gübre karıştırdım arkadaşlar içerisine, bahçe toprağına. Fıstıklarımızı bir gün önceden 24 saat önce ıslamıştım ben. Havalar güzel olduğu için hemen görüyorsunuz uçları kabarmış. Oradan yeşermeye başlayacaklar. Fıstıklarımızı çuvalımıza yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Fıstığın dikimi arkadaşlar Nisan ortasında başlar, Mayıs aylarında devam eder. Mevsim şartlarına göre. Burası sıcak bir bölge olduğu için Nisan'ın başında da yapılabilir ama uygun Nisan ortası Mayıs aylarıdır. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Üzerine yaklaşık bir 5 santim kadar kapatacağım. Patates kadar kapatmamıza gerek yok. Bu şekilde kapattıktan sonra arkadaşlar toprağım gayet nemli, güzel bir toprak şu anda. Üzerinden biraz şöyle su gezdireceğiz. Bir su bardağı kadar bir su gezdireceğiz. Sonrasında toprak nemini korumasına dikkat edeceğiz. Kurumaya başladıkça azar azar suyu ekleyeceğiz. Yeşerdikten sonra 10 santime kadar geldikten sonra şöyle bir avuç kadar diplerine doldurma yapacağım toprakla. Yeşermeye başlayıp uzadıklarında da şu çuvalımızı biraz biraz açalım. Tabii yapraklar dışarıda kalacak ama gövdeyi korumak açısından hem de meyveler dipte büyüyeceği için biraz yükseltelim. Bu şekilde ekimimizi yapalım. Söküm işlemi de fıstık ortalama 5 ayda falan yetişir arkadaşlar. 5 ayda falan yetişir. Zaten yaprakları sararmaya başlar. Sararmaya başladığı anda sökümünü yapabiliriz. Eğer ki hiç yapmamış, yeni yaptıysanız şöyle fıstığın bir tanesini çıkarın dibinden. Kırın içine. Şu üstündeki zarı ince ise sökümünü yapabilirsiniz.